Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P oynuyoruz. Arkadaşlar, ne desem, Minecraft P'de Mineplex'te micro battle oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de şifresini veriyorum. 1.00 arkadaşlar oynuyoruz bunu. Android Kulüp'ten yükleyebilirsiniz. Yılbaşınız kutlu olsun bu arada. 1 Ocak 2017 güzel. İnşallah şeyler olmadan güzel geçer arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte girelim. LBSG'de sorun oluyor arkadaşlar. Nasıl bir sorun diyelim. Gözükmeme oluyor. O sadece LBSG'de özel bir sorun. O yüzden ben de Mineplex'te micro battle çekeyim dedim size. Ama çok lag oluyor diye. İnşallah bu video şöyle bir Minecraft'ın dönmesine 4-5 like gelir. İhtiyacımız var. Çok lag alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Allah bakın. İşte ben kırmızıyı seçeceğim. Kırmızı benim şeyim. Bir de yılbaşına özel şey yapmışlar. Resource pack yapmışlar arkadaşlar. Ben onu ayarladım. Böyle çıktı arkadaşlar. Güzel, bayağı güzel yapmışlar. Baksana şu kapılara arkadaşlar. Kapılara özel yapmışlar. Yatağı özel yapmışlar. Ne oluyor oğlum? Baksanıza arkadaşlar, yani yerler bile kar şey. Güzel yapmışlar. Heh, giriyoruz. İnşallah ses geliyordur iyi, kötü gelmiyordur. Döneceğim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Allah kaç kaç oğlum. Ben de daha yeni döndüm oyuna arkadaşlar. Oğlum bizimkiler yaşını ha. Arkadaşlar şimdi dalalım adama. Adam nerede lan? Ne yapıyorsun? Hack mi ya? Aha bizimkine dalıyorlar. Ya hack'ine başlayacağım şimdi senin ha. Şöyle bir apple yiyeceğim. Bu nasıl bir apple arkadaşlar? Apple'ını güzel yapmamışlar değil mi yani? Kılıcını güzel yapmışlar. Bunları güzel yapmışlar ama bakın Noel Baba oldum arkadaşlar. <laughs> Oğlum yanacaksın sen. Allah Allah oldu lan. Kardeş gel. Nerede o adamlar? Oğlum ben lagdan düşeceğim aşağı ha arkadaşlar. Ben diyeyim yani. Ben lagla oynayamam. Ama yine de video çekmeye çalışıyorum size.
Bugün de zaten. Oğlum lagdan ok da atamıyorum. Videodayım lan şerefsizler. Oğlum atamıyorum ya. Ok da biraz kötüleşmiş bende. Lup kılıç dalarlar adama böyle. Allah. Oğlum çok lag oluyor lan. Hadi. Oğlum nerede lan? Öldü mü? Öldürdün mü lan? İşte bu. Adam olacaksın öyle. Oğlum ama çok az yemeğimiz kaldı. Ha adam burada zaten. İşte bu da öldü. Ben mi öldürdüm lan birini? Oğlum ben çok kill kazandım. Ya oğlum ya iş çıkartmayın bize şimdi burada. İki de canım kaldı. Kanka adam bulmamız lazım. Adam bir yere saklandı yine. Saklanan adamlar. <laughs> İki kalpte kaldı. Yemek de kalmadı hem de arkadaşlar yani. Hayır. Oğlum ya. Çok kötü oldu. Bizimki burada. Ne oluyor oğlum? Dur. Bizimki burada. Atladı aşağı. Şimdi bakacağım. Hop yazmış biri. Artık hapla olmuyor canım. Onun nokta işareti koyacaksın. Sonra hap yazacaksın. Öyle olmuyor canım. Bu adam kim bakalım? David hangisi bizimki? Miraudi. Mirao'ydu bizimki sanki. Neredesin oğlum sen? Bizimki hey. Neredesin oğlum? Hey hop. Heh. Aa, Green burada. Hadi bizimki. İnşallah canı az değildir oğlum. Hadi. Hadi. Green. Ya yenildik ya. Olsun. Bizim bir part daha ayıracağız. Mecbur. Lan. Geç olmuş.
Abi uzaktan da geceden de göremiyorum. Geleceğim. Geldim arkadaşlar. Oyun başlıyor.
Boran.
Efendim babişko.
Gözlerin ağrımıyor mı?
Yok, ağrımıyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah.
Nasıl ağrımıyor?
Nasıl ağrımıyor acaba baba? Allah'ım ya.
Ben anlamadım ben bu işten.
Az önce ağrıyordu, acaba nasıl ağrıyordu?
Onu diyorum yani. Az önce ağrıyordu da şimdi niye ağrımıyor?
Allah! Ya baba niye beni şey yapıyorsun? Arkadaşlar videoyu durdurup yeniden girip geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Oyuna devam ediyoruz. Az önce babam yolladı diye biraz da kafam karıştı. Babama bakarken atladım aşağı tabii ki de. Özür dilerim arkadaşlar. İnşallah kızmazsınız. Lütfen like atarsanız sevinirim şu an videoyu attığımda. Yani yine de yılbaşınızı kutlayayım arkadaşlar. Yine yılbaşınız kutlu olsun ama yine 39 şehitimiz İstanbul'da şehit olmuş. 2017'ye girerken böyle şeyler olmasını istemezdim ama ne yazık ki oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. İstanbul'da 39 ölü. Yılbaşı şeyiyle girmişler teröristler ya da şeyler. Adamları kandırıp içeride 39 ölü yapmışlar arkadaşlar. Haberlerde gördüm. Neyse arkadaşlar. Bundan bahsetmeyeyim. Üzüntülü bir haber bana göre. Evet, oyunumuza girdik. İnşallah kazanırız. Bir de kazanmak istiyorum. Aa, Aqua'yız. Yani blue. Yanımızda bir şeyimiz yok değil mi? Bir kıralım. O zaten düşüyor hepsi. Buraya koyalım. Hop. Hop. Heh, tamam. Buraya koyduk yine. Lan it oğlu it. Allah, bunlar bana bakıyor oğlum. Kaç. Lan bizim yere nasıl gelirsiniz lan siz? Oğlum. Nasıl gelirsiniz lan siz bizim yere? Oğlum yuh lan. Yuh, ne oluyor? Hack mi lan biri? Oğlum kaç. Kaç abicim. Hack var oyunda. Öyle vuruyor ki hayvan gibi oğlum. Ta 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 ta. Bir de acaba bende lag oluyordu, onlar da olmuyor mu? Çok merak ediyorum. Evet, birine vurduk. Allah, onlar da bize vurdu. Kaç. Abi kaç. Kaçmak gerek. İsimler gözüküyor değil mi? Yok, gözükmüyormuş. Güzel. Gözükmediğine göre biz de bu oyunu alamayız. Aa, biz reddik. Yok, Aqua'ydık biz ya. Ana. Oğlum ya bak. Bende hack mi var? Duvarın arkasından görüyorum ha. Yok. Lan ben hack değilim lan. Kendine gel Buran, kendine hack diyorsun. Nasıl bir hayvan öküzüm ya.
Lan ya kanka ya. 3 kişisiniz hem de. Ben sizi nasıl yeneyim? Bir de bu lagda yani. Düşünün arkadaşlar yani. Yenmem bir mucize olurdu yani. <laughs> Kulaklığı takalım yeniden. Bir şey baktım arkadaşlar. Şu anda gitmedim de şuraya baktım bir şey var mı diye. Uf. Eskiden oyun kazanıyordum bayağı ve şimdi Resource Pack'ten dolayı olabilir. O da biraz lag'ı şey yapabilir. Yılbaşı pack'inden olabilir arkadaşlar. Pack'ler bayağı bir engelliyor hem de lag olmasını. Bir yerde bir şey... Bu ne? Oğlum bu şey mi lan? Tavşan mı? Bu ne ya? Yılbaşını yapmışlar ama ne biçim yılbaşı şeyini yapmışlar. Bir tur daha atıp zaten videoyu durduracağım. Yani bitireceğim. Daha koyacağım. Artık güzel videolar Minecraft'tan da gelebilir arkadaşlar. Ama Minecraft'tan LBSG düzelirse artık Bedwars gelebilir. Bedwars'ın geleceğine söz veremiyorum yani. Oğlum ya akşam niye yapıyorsunuz ya? Akşam sevmiyorum ben. Gizlenme yapmayacağım. Şöyle bir alacağım okumu dayayacağım şuraya bakalım. Bana atarlar bunlar şimdi. Yatacaklar da. Lan lan. Sen bizim arkadaş. Oğlum sen bizim arkadaşı nasıl öldürürsün? Şerefsiz. Ben öldüreceğim lan. Ben öleceksin oğlum. Öleceksin. Az önce. Oğlum videoya ya lagın sırası mı şimdi abi ya? Bir de lag çok pis engelliyor. Bazen geri atıyor. Yani o kadar. Allah! Oğlum ne biçim vuruyorsunuz lan? Yuh. Hack mi adam? Yuh. Ya hack değildir de yani. Ben de lag olduğu için de olabilir. İlkten vurmuştur adam, sonra canım gitmeye başlamış. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.